Yine hayatın içinden, yine bizden bir konu. Hani bir söz vardır, kişi bilmediğinin cahilidir. Oysa günlük yaşantımızda çağımız gereği çok fazla bilgiye sahibiz. Bilgi her yerden bize akıyor. Dilediğimiz zaman bir tıkla dilediğimiz bilgiye ulaşabiliyoruz. Ama buna rağmen hayatımızda çok fazla eksiklik hissediyoruz. Yetişemediğimizi hissediyoruz. Çocuğumuzla yeteri kadar iletişim kuramadığımızı düşünüyoruz. Eşimizle muhabbet edemiyoruz. Ya da çevremizdeki insanlarla iş ilişkilerimizde çok fazla geri planda kaldığımızı ya da hayatımızda bizi zorladığını düşünüyoruz. Peki bu kadar bilginin içinde, bu kadar biliyorken, cahil değilken neden böyle bir durumla karşı karşıyayız? Asıl olan şu, yeterince biliyoruz. Sadece bilgiyi hayatımıza aktaramıyoruz. Peki bildiğimiz bir bilgiyi hayatımıza aktarmak için neler yapmalıyız?